Büyük yolsuzluklarda Sayıştay yargısının kesin hükmü bağlanması hem adil olmamakta hem de devlet için çözülemez sorunlar oluşturmaktadır. Sayıştay'ın büyük yolsuzlukları neden kesin hükme bağlanmaması gerektiği 5 başlıkta izah edilecektir. Sayıştay, kanunu gereği 5018 sayılı kanundaki sorumlulara kamu zararını tazmin ettirebilir. 5018'de sorumluluk hep görevle beraber alınmış, yönetmelikte de sorumlu, kamu zararının oluşmasına sebep olan kamu görevlisi şeklinde tanımlanmıştır. Büyük yolsuzlukta kamu zararı da büyük olacağından genel müdürün maaşı dahi zimmetin faizine karşılık gelmeyecek, maaş kesintisi ömür boyu sürse de kamu zararı tahsil edilemeyecektir. Dolayısıyla Sayıştay'ın kamu zararının tazminine ilişkin hükmünün makul ve mantıklı bir karşılığı olmamaktadır. Zimmet, rüşvet alan memura bile fazla gelirken rüşvet almadan imza atanların maaş kesintileri onları yanlış yapmaya sevk eder. Adli yargılanma olmadığı ve idari tasarruf kullanılmadığı müddetçe memurların büyük yolsuzluk gerçekleştirebilen kurumlarda kalmaları yanlıştır. İktidara yönelik elbette kötü bir sonuç doğurur ama zimmet çıkan memurları görevden alması konunun kapanması için yeterlidir. Büyük yolsuzluktaki kesin hükümde en önemli gelişme ise müteahhit tarafında olur. Onlar, kamu kaynağının haksız bir şekilde ve resmi olarak verildiği taraftır. Müteahhitler 25. maddede yer alan yasak fiil ve davranışları ihlal ederek iş yapmayı çok sever. Yolsuzluk tespit edildiğinde ise normalde 3 maddeyle karşı karşıya kalır. İşte en büyük problem de burada oluşur. Savcısı, müfettişi görevini yapmaya kalktığında 30. maddedeki kamu zararının tazmini haricinde diğer cezalarla ilgilenmek durumunda kalınır. Çünkü kesin hüküm varken devlet kamu zararından ikinci bir tazmin çıkartamaz. Sayıştay'ın büyük yolsuzluklarda kesin hükme varması bu yönüyle müteahhiti ödüllendirmek demektir. Kamu zararının tazminine girilmeden bulgu konusunun mahkemelere gönderilmesi ise makul gibi görülmektedir. Ancak anayasal bir kurumun kendi tespit ettiği kamu zararının gereğini mahkemelerden yapmasını istemesi onu şikayetçi bir tüzel kişilik durumuna düşürecek, görevini yapmak yerine mahkemeleri işine havale ettiği saçmalarını doğuracaktır. Böyle bir ihtimalin de devlet düzeni için makul olmadığı ortadadır. Büyük yolsuzluklarda Sayıştay'ın raporları magazinleştirileceğine muhalefetin ve sivil toplumun adalet talep etmesi gerekmektedir.